Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz üzere birçok TikToker'ın içinden çıkamadığı bir problemi, olayı göstereceğim size arkadaşlar. TikTok'ta etiketsiz, filigransız nasıl video indirilir? Yani yukarıda ve altta kullanıcı adım olmadan nasıl video indirebilirim diye soruyorsunuz sürekli. Bunun problemini çözelim arkadaşlar. Şimdi TikTok uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Pardon, ben bu videoyu silmiştim. Bu hala burada gözüküyor. Her neyse. Şöyle son videoma geliyorum arkadaşlar. Son videomu bir indiriyorum arkadaşlar. Galeriye bir indireyim. İlk baş ilk halini ve sonraki halini göstereyim size arkadaşlar. Videom şu an iniyor. Videom indi. Şöyle galeriye giriyoruz arkadaşlar. Galeriye gelelim. Evet, gördüğünüz üzere üstte ve altta TikTok etiketi ve filigran oluyor. Yani kullanıcı adımız oluyor. Bunu istemiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Google'a geliyoruz. Google'a SSS TikTok yazıyoruz arkadaşlar. İlk başta filigran olmadan TikTok video indirin yerine giriyoruz. Orada bağlantıyı yapıştırın yeri var. Oraya herhangi bir TikTok videomuzun linkini yapıştırıyoruz. Mesela ben geleyim şöyle. Şöyle son videomu alayım. 3 noktaya tıkladım. Bağlantıyı kopyaladım. Bağlantıyı aldım. Yani linkini almış oldum arkadaşlar. Şimdi siteye giriyoruz. Bağlantıyı yapıştırın yerine linkimizi yapıştırıyoruz. İndire basıyoruz arkadaşlar. Site bizi bir ortalama 5-10 saniye bekletiyor. Videomuzu hazırlıyor. Evet. Videomuz hazırlanıyor şu anda. Ve videomuz hazır arkadaşlar. Şöyle en başta filigran olmadan yerine basılı tutuyoruz arkadaşlar. Ve yukarı kaydırıyoruz. 3. sıradaki bağlantılı dosyayı indire tıklıyoruz arkadaşlar. Videomuz şu an indiriliyor. Yani filigran olmadan indiriyoruz. Ve indirilenlere girdiğimizde şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar, etiket olmadan, filigran olmadan videomuz hazır bir şekilde oluyor. Programsız linkle indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, videoyu amblemsiz, logosuz bir şekilde indirmiş olduk. Arkadaşlar, bizleri de TikTok'tan Acayipbiraile yazarak takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.